Ne güzel bir gün. Hem, hem arkadaşlarım bana yardım ediyor her defa. Onlarla minnettarım. Sen güzel bir günü gördün. Sana Allah rahmet eylesin İbalancım. Oh, iyi oldu şundan kurtulduk. Sıra sana geldi. Hayır. Son sözüne de canım. Demeden öldü bile. Sana geçelim. Geçtik bile. Gel birleşelim Dimoristia üyeleri. Tamam. Oh, çok iyi oldu. Ben de Y T B.